Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Hoş geldiniz. Ben İbrahim Kene <clears throat> ve sevgili eşim Gülten Kene ile beraber öncelikle Şerif'e teşekkür ediyoruz. Onun sayesinde tutmuşuz burayı. <laughs> Artık burada biz size yanık köftede köfteler pişireceğiz.
Yakacağım mı İbrahim abi? <laughs>
<laughs> Yok lan yok. Yok yok, yakmak yok. Biz artık burada sevgili arkadaşım Yanık için, Zeki için biz burada size köfteler pişireceğiz. Burayı döndüreceğiz.
Yanık için lan!
Ya hadi bakalım. Gel Gülten. Gel, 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 gel. Gel.
Ben mi? Ben mi?
Yaralar sarılmak için, sarılan yaralar kapanmak için. Yeter ki saracak biri olsun yarana.
Çok mutlu değil mi? Bir mangal, iki köfte tamam işte. Basit aslında. Öyle okullar, para, pul gerekmiyor illa.
Mutlu olmak için mi?
Yok. Hayatta tutunacak bir şeyin olması için. Bak bana, avukatım. Zengin herifleri kurtarıp duruyorum. Yani senden önce öyleydim. Aynı şey değil işte bununla.
Açsana biraz. Sen nasıl bir şeyin olsun isterdin?
Elle tutulur bir şey. Gerçek bir şey.